Musun? Ben bilmiyorum bak. Sen İzmit hayatında hiç gitmedin. Biz bulabileceğiz mi orayı?
Ha bunu ben, ben bildim orada. Bize bakmadım.
İyi hadi gidiyoruz tamam hadi.
üç D baskı mı yaptırsak, ne yaptırsak?
Ben ne bileyim ya. Tamam gidiyoruz, bakacağız nereye gidiyoruz. Ha? Ha.
Joe Dalton.
Joe Dalton. Ben de Red Kit.
Yok yok. Bir dakika.
Şu resimden, şu arabadan var mı?
Ne?
Ondan olmaz zaten de gel başka bak bakayım. Ondan olmaz, sorsan ne olacak abi? Bunlardan aldık sana zaten.
Aldı aldı.
Aha orada kamyonlar var, gel gel.
Hani?
Aha yerde bak.
Oldu mu?
Bunu <laughs> oğlum bulamayız ki. Olur mu bunlar, olmaz.
O şey man o man.
Man olmaz mı? Mercedes mi olacak?
Ha.
Man alalım. Alalım lan şu manı. He?
Benim anam şey.
Man man. Ah. Olur mu bu?
Yok ben ben seni de orada.
İstemiyor adam.
Mercedes mi olacak? Yapabiliriz şimdi, bulamıyoruz. Ver bakayım şu kağıdını be.
Yok. Gittim ya ne geldim buraya ya?
Ha?
Kamyon.
Geldin beni getirdin ta buraya İzmit'lere. Hani yok.
Yok.
Hayal satıyorsun.
E,
Oğlum bundan bulamayız, bulamayız.
çarşıda yok muydu?
Oğlum burası. Bak şimdi döndük çarşıya.
Bir gösterelim onu da.
Hani İzmit'te biliyordun sen, geldik nerede?
Yok burada ne arıyor?
İki saattir dolaşıyoruz, bulamadık abi. En son çareyi şeye bulduk.
Dayı, ben ben senin şöyle çaprazına örnek ben senin şöyle çaprazına
Latif. Morali bozuldu bak, morali bozuldu. Morali bozuldu. Şimdi ona bir tane ne yapacağız dedin sen?
dayı ben senin şöyle çapraz üstüne örnek bir fotoğraf koyayım. Üç boyutlu yazıcı işinden anlayan birisi bununla ilgili bize yardımcı olsun.
Aynen şundan ya da bilen varsa o arabadan aynı şekil bize göndersin. Şöyle şu büyüklükte olacak. Sarı olacak.
Yazıcı işinden anlayan da tasarlarsa yine yardımcı oluruz yani.
Tamam. Gel. O, o son çağrı öyle yapacağız, tamam mı? Ha?
Hı.
Üzüldün mü çok?
Yani yok yok bitti onlar yok.
Yok mu? Ne yapacağız? Yarın sabah gene gelirsin kamyon alalım diye. Bak gittik o kadar yeri aradık. Sabah gene gelirsin hadi gidelim diye.
Bundan mı edecek?
Bundan he bundan. Arkadaşlar bu kamyona benzer bir kamyon.
Ben koyacağım resim dayı.
Yani üste koy. Yaz üç boyutlu yapıyorlar ya oğlum. Bunlar nerede?
E o kaldı, üretim yokmuş.
Adam diyor kapandı diyor fabrika bulamayız. İyi hadi bakalım. Selamun aleyküm.